Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. İncelediğimizde son günlerde Bitcoin fiyatında Trump'ın gelişiyle beraber büyük hareketler yaşanmasının ardından son birkaç günde hareketlilik azalmaya başladı. Baktığımızda özellikle bahsettiğimiz direnç noktalarından Bitcoin fiyatı red yedi ve o seviyelerden büyük düşüşler yaşadı. Ayrıca deneyimli analistlerden bir tanesi olan Angel of Bitcoin adındaki analist de Trump'ın göreve başlaması öncesinde bir takım uyarılarda bulunmuştu ve Trump'ın göreve başlamasıyla beraber fiyatta haberi sat olayları yaşanabileceği konusunda uyarılarda bulunmuştu. Gördüğünüz gibi hem Bitcoin'de hem de altcoin'lerde düşüşler yaşandı. Bitcoin'deki düşüş yüzde yedi yüzde sekiz civarındayken altcoin'ler yüzde on beşin üzerinde düşüşler yaşadı. Gördüğümüz gibi bu analist bu uyarılarında da haklı çıktı. Analistin yeni beklentisine göre ise bu yaşanan son düzeltmeyle beraber Ethereum B T C paritesinde büyük bir dip yaşanabilir ve ardından altcoin'lerde güzel yükselişler gelebilir. Elbette o yükselişler şu andan itibaren değil, dibin yaşanmasıyla beraber altcoin'lerde de güzel düşüşler geldikten sonra olabilir. Bundan dolayı piyasada biraz daha dikkatli olmakta fayda olabilir. Ayrıca analist ekibimizin bir parçası ve analistin X hesabını takip etmek isteyenler açıklama kısmından takip edebilir. Ayrıca analistle beraber yarın itibariyle muhtemelen trade grubumuzun açılışını yapacağız. Tamamen ücretsiz olacak olan trade grubumuza katılmak için aşağıda açıklama kısmından hem Telegram grubumuza hem de analistin X hesabına gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.